Merhaba, hoş geldiniz. Bahçeşehir Üniversitesi'nden yine yayındayız. Daha önce biliyorsunuz, takip edenler biliyor, biliyorlardır. Eğitimde oyunlaştırma gibi birçok hocamızla bir araya gelip programlarımız nelerdir diye e, konuştuğumuz yayınlardan bir tanesinde yine birlikteyiz. Bugün Gülsüm Hanım yanında İstanbul Startup Angels, Bahçeşehir Üniversitesi İşbirliği ile yatırımcılık üzerine kurulan bir şirket. Kendisine hem onun detaylarını öğreneceğiz hem de yedi sekiz Kasım'da e, bir programımız var. Programımızın ismi Erken Aşamada Yatırımcılık ve Melek Yatırımcılık. Nedir, nasıldır? Bunları kendisiyle konuşuyor olacağız. Hoş geldiniz Bahçeşehir Üniversitesi'ne. Bir genel e, yapay bir girizgah yapıyorum.
Hoş bulduk Berna, hoş bulduk tekrar.
Hı hı.
Ee, biraz İstanbul Startup Angels'tan bahsedeyim istersen ben, biz kimiz, ne yapıyoruz diye.
Hı hı.
İstanbul Startup Angels bir melek yatırımcı network'ü ama tabii melek yatırımcılık konusu Türkiye'de çok yeni olduğu için e, hem de e, bu konuda geliştirmeye de odaklanmış bir e, melek yatırımcı ağıyız biz.
Hı hı. Hı hı. Peki şeyi sorayım, ben gayet de bilmeyen biri olarak biraz tercüman olmak isterim. Melek, melek yatırımcılık ne?
Tamam.
Bayağı bunu basic'te nasıl anlatırız?
Anlatıyor, <laughs> anlatıyor.
Ne, ne yapar bu insanlar? Neden melek gibi?
Ee, Niye melek gibi? Aslında ismi nereden geliyor onu anlatmak lazım. Ee, melek yatırımcı girişimin en riskli olduğu aşamada yatırım yapan kişi demek. Yani bir e, startup kurulduğu zaman farklı aşamalardan geçiyor.
Hı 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 hı.
Nedir bu aşamalar? Önce bir fikri buluyor girişimci. Fikri bulduğu zaman bu fikri hayata geçirmek için ilk kullandığı kaynaklar ya kendi öz kaynağıdır ya ailesinden, arkadaşlarından aldığı kaynaklardır.
Hı hı.
Ee, ondan sonrasında artık fikri oluşturur, ürünü ortaya çıkarır. Bu sefer pazara gitmesi gerekir. Pazara giderken de yatırıma ihtiyacı olur. Tekrar paraya ihtiyacı vardır. Ee, bu parayı da o dönemde ne venture capital'lardan alabilir ne bankalardan alabilir.
Hı hı.
Çünkü çok riskli, risklidir.
Risklidir, evet.
Bu aşamada ona inanıp yatırım yapan kişileri de melek yatırımcı diyoruz biz.
Hı hı, hı hı.
Bunun için isimleri melek. Erken aşamada yatırım yaptıkları için.
Peki yaptıkları için bizim bir iki günlük programımız var. Daha önce de söyledim başlarken.
Evet.
yedi sekiz Kasım'da bekliyoruz sizlere ilgilenirseniz. Ee, burada mesela kimler gelmeli aslında? Şu, şununla ilgilenen kişilere hitap ediyoruz gibi.
Aslında şöyle, e, yani biraz önce söylediğim gibi hani konu çok yeni Türkiye'de. İstanbul Startup Angels olarak biz kurulduk. Türkiye'de melek yatırımcı ağı izliyoruz ama bugün Hazine Müsteşarlığı'nda akredite üç yüz tane melek yatırımcı var. Fakat Türkiye'de melek yatırımcıların etkin olabilmesi için sayıların on binleri bulması gerekli.
Hı hı.
Amerika'da bu sayı üç yüz bin. üç yüz bin akredite melek yatırımcı var.
Çok az, onu söyleyecektim.
Dolayısıyla çok az, yani üç yüz çok az.
üç yüz çok az.
E, bu nedenle biz, e, Sizlerle yaptığımız gibi bir takım eğitimlerle bu potansiyel melek yatırımcıları eğitip ekosisteme kazandırmaya çalışıyoruz melek yatırımcı olmaları için. Kimler katılacak bu eğitimlere? Aslında, e, o potansiyel yatırımcıyı tanımlamak lazım.
Hı hı.
Aile firmalarının yöneticileri, ikinci nesil yönetici ve bugün başka başka girişimcilere yatırım yapmak isteyen girişimciler bu eğitime katılıp ondan sonra melek yatırımcı olabilirler.
Hı hı.
Tabii eğitime katılmak yetmeyecek. Eğitimde temel prensipleri öğrenip arkasından devam edecekler, e, melek yatırımcılığı öğrenmeye, uygulamaya.
Tam onu söyleyecektim. Hani bir, en basitinden risk analizi yapmak, bu şirketin ne kadar geleceği parlaktır ya da aslında fikir hakikaten bir şey vaat eder. Bunları iki günde alamayız ama ilk bir temel çerçeveyi mi öğrenecek?
Aslında tabii tabii o iki günde ne anlatıyoruz kısmına biraz gelmek lazım.
Hı hı.
Aslında iki günde biz melek yatırımcılığı bir yatırım aracı olarak anlatıyoruz.
Hı hı.
Bir kavramını önce anlatıyoruz. Melek yatırımcılık, e, işte borsa gibi, e, gayrimenkul gibi, banka gibi bir yatırım aracıdır. Fakat bunun başka dinamikleri var. Yani bankaya paranızı yatırıyorsunuz, yıllık faiz oranı belli ve bir getiri elde etmeyi planlıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında aynı mantık yatırımcıda, melek yatırımcılıkta da geçerli.
Mantıklı.
Siz paranızı bir takım startuplara yatırıyorsunuz. Bu startuplardan birinin çok büyük değerler elde edip paranızı geri ödemesini bek- bekliyorsunuz. Önce biz bir bunu anlatıyoruz. Melek yatırımcı neden olmalısın?
Hı hı.
Melek yatırımcı e, kavramını anlattıktan sonra bunun bir takım prensipleri var. İşte girişimciyi nereden bulacaksın? Bu girişimcilerle nasıl görüşeceksin? Bunları nasıl değerlendireceksin? Bunlarla masaya oturduğunda hukuksal olarak o girişimciyle hangi sözleşmeleri yapman lazım? Ondan sonra yatırımı yaptın, yatırımdan sonra girişimciyle ilişkiyi nasıl devam ettirmen lazım? Ee, ve bir süre sonra da nasıl o işten çıkman lazım karlı olarak?
Bir sürü detay. Hı hı.
Exit stratejisi ne olacak?
Sözleşme örneklerinden detaylara kadar.
Evet, evet, hepsini anlatacağımız iki gün olacak. Bu iki günün sonunda aslında katılımcılar melek yatırımcılık ne demek, ben melek yatırımcı olmalı mıyım ve olursam neler elde ederimi öğrenmiş olacaklar.
Hı hı. E, bu arada sorular varsa ben Gülsüm Hanım'ı almak isterim. E, yani birkaç yıldır ben tam kestiremiyorum ama Bahçeşehir Üniversitesi ile İstanbul Startup Angels işbirliği halinde hemen hemen çok ciddi bir startup'a dair ne varsa çok ciddi bir network var Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Bu vesileyle bu bilgiyi de paylaşmış olayım.
Evet, evet.
Orada biraz aslında bahsedelim istiyorum. Kimlerle çalışıyoruz, ne yapıyoruz, neler ürettik bu zamana kadar?
Aslında hani biz bir melek yatırımcı olarak üniversite içinde herhalde Türkiye'de ilk konumlanan melek yatırımcı ağıyız diyebilirim. Ee, tabii ki burası aynı zamanda bir kuluçka merkezi. Yani girişimciler geliyor, gidiyor. Yatırıma hazır olanları var, olmayanları var. Ee, onun dışında yatırımcılar buraya geliyor. Mesela yarın bir toplantımız olacak, yatırımcıların katıldığı. Yatırımcılar sürekli Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki toplantılarımıza katılabiliyor. Ee, ekosistem
Veya aslında girişimcilik fikri olanlar bildiğim kadarıyla iyi de bir eğitimden geçiyordu bir süre burada, değil mi? Hiçbir ücret de talep edilmeden girişimcilere mentorluk yapıldı.
Tabii tabii. Hali hazırda var zaten. O yapı halen devam ediyor burada.
Hı hı hı. Süre gidiyor. Hı hı.
Gidiyor. Bizim, e, üniversiteyle beraber yaptığımız bu etkinlikler var. Yine onu söyleyeyim, hani üniversiteyle ne yapıyoruz kısmında üç Aralık'tan itibaren yine üniversiteyle beraber Anadolu'nun farklı şehirlerinde melek yatırımcı çıkarmaya yönelik konferansla <laughs> seferberlik olacak.
Seferberliğe dönüştü artık. Evet.
<laughs> Tam seferberlik diyebiliriz. Mayıs'a kadar yedi şehirde, e, melek yatırımcılığı anlatmayı planlıyoruz.
Yani dolayısıyla aslında böyle bir mesajı vermek sanıyorum doğru olur. Eğer fikriniz varsa, e, ne bileyim bir kaynak arıyorsanız ya da, e, elinizde melek yatırımcıysanız, elinizde belli bir birikiminiz varsa Bahçeşehir Üniversitesi'nde ekibi de hani birebir Gülsüm Hanım şu anda yanımızda ama arkada çok ciddi bir ekip var.
Melek yatırımcıysanız.
E, hem fikri olanları eğitiyorlar. Bakın şuralara dikkat, böyle ilerleyin, aman işte daha girişimimizin ilk aşamasında başınıza kötü şeyler gelmesin, deneyiminiz kötü geçmesin diye. Bir kez daha melek yatırımcılar için de az önce bahsettik. Nasıl ilerlemeliler? Sanıyorum B tipi fon dönemini geçtik. Onun haberlerini verelim. Her şeye gidip ona.
Yani artık dünya biraz farklı, yeni ekonomi de farklı dönüyor.
Evet.
Yani, e, bakıyorsunuz işte bugün dünyanın en büyük, e, turizm şirketi Airbnb ve hiç oteli yok. E, en büyük, e, seyahat ya da araba kiralama şirketi diyecek Uber, e, ama Uber'in hiç arabası yok.
Evet. Booking mesela, hostel Uber. Evet.
E, şeklinde. Yani ekonomi de değişti. Eskiden hani firmaları değerlendirirken kaç tane gayrimenkulü var, kaç tane araç var içinde, makine sayısı falan derdik.
Hı hı. Demirbaş sayısı ya da sabitlik durumu.
Şimdi onlara ba- tabii tabii şimdi başka bir dünya var ve bu dünya, e, parlıyor da, geleceği de var. E, aslında melek yatırımcı dediğimiz kişilerin bu dünyaya girmesi, deneyimlerini de aktarması lazım. Bu biraz önce sözünü ettiğim profildeki işte üst düzey yöneticiler, aile firmaları yöneticileri, KOBİ sahiplerinin de bu dünyaya girip inovasyona yakın olmak için de girmeleri lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya hem riski dağıtmaya yarayan bir şey aslında kendi kaynaklarını nasıl yönetirken hem geride kalmak, çünkü aile şirketi sürprizlere açık.
Evet. Aynen öyle. Yani onun için, onun için olmaları lazım.
O tehdidi hissediyorum, <laughs> hissettim şu an.
<laughs>
Ee, şaka bir yana hakikaten, e, eğer ilgileniyorsanız erken aşamada yatırımcılıkla, bu konuyu hiç bilmiyorum veya aslında burada çok ciddi bir genel kültür de veriliyor. Ee, biraz bu Startup Angel, Angels'a, İstanbul Startup Angels'a tanıştığınızda yeni teknolojiler, kim nereye yatırım yapıyor? Şurada iki üç tane en bilinen örnekleri paylaştık. Ama altta çok ciddi bir şey de gidiyor olacak. Sadece mevzuattır, sözleşmedir, nelere dikkat etme değil. Çok yeni bir dünyayla.
Tabii tabii aslında anlattığımız şey bu yeni ekonomiyi, yeni dünyayı anlatmak biraz da.
Hı hı.
Eski dünyanın oyunu başkaydı. Yeni dünyada farklı oynanıyor bu oyun. Bu oyunu biraz anlatmaya çalışıyoruz. Oyunu biraz bildikten sonra da içinde keyif alacaklarına inanıyoruz melek yatırımcılarında.
Süper. Tekrar bazı teknik detayları bildiriyor olacağım. Bu arada şu anda sanıyorum, e, bir internette sorun olan, ben çok sorulara erişemiyorum. Bilmiyorum, arkadaşımdan, İlke arkadaşımdan destek alıyorum soru var mı diye. Yokmuş. Son bir detayları...
E ne güzel, çok iyi anlattık demek ki.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ee, şaka bir yana hakikaten tek, tekrar tekrar söylüyorum. Sorularınız varsa e, hem e, İstanbul Startup Angels'a hem BAUSEM'e e, siz de mail adresinizi isterseniz paylaşın.
Tabii.
Olursa ulaşabilsinler.
Aa, bize e, gülsüm et istanbul startup angels nokta com'dan ulaşabilirler.
Gülsüm Hanım'a varsa sorularınız. Eğitimle ilgili her türlü kayıt, soru, aklınıza gelen her türlü şey için bausem et c nokta bahçeşehir nokta edu nokta tr veyahut da Google'a direkt BAUSEM yazın. Bahçeşehir Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi. İstediğiniz herhangi bir platformdan bize ulaşabilirsiniz. Ee, son bir kez eğitimin detaylarını verecek olursam yedi sekiz Kasım'da iki gün sürecek bu eğitim. Az önce anlattığımız gibi, Gülsüm Hanım bahsettiği gibi genel bir çerçeveden bahsediliyor olacak. Nedir, ne değildir. En azından önemli bir giriş yapılır. Ee, eğitim dokuz otuz on sekiz otuzda saatleri arasında toplam on altı saatlik. Aslında yoğun bir hafta sonunuzu şöyle bu konuyu bir tanıyayım diyerek ayırmak için tasarlanmış gibi geldi bana da program iki gün için.
Kesinlikle. O iki günden sonra da artık startup dünyasına adım atıp çok keyifli zaman geçireceklerdir.
Hı hı.
Çünkü startuplar keyifli. O dünya keyifli.
Biz sizi tanıştırmak istiyoruz, bekleriz.
Peki.
Ee, genel hatları böyle. Dediğim gibi BAUSEM'e bekliyor olacağız sizi. Yayını izleyenlere, e, tepki verenlere, kalp atanlara, birkaç tane onu görebildim sadece. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, on yedide gene bir yayınımız var. Eğitimde oyunlaştırma. Bekleriz. <laughs> Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bunları zaten bir, muhtemelen bir iki